Merhaba çocuklar, ben Özel Bilecik Edebali Şehir İlkokulu iki A sınıf öğretmeni Faruk Akdoğan. Bugün sizlerle ikinci sınıf matematik dersinde veri toplama ve değerlendirme konusunu işlemeye devam edeceğiz. Evet, sizler de hazırsanız sıklık tablosu, çetele tablosu ve nesne grafiği, bir diğer adıyla şekil grafiği ile ilgili örneklerimizi incelemeye devam edelim. Ve sonrasında bu işlediğimiz konuyla ilgili örneklerle ilgili güzel güzel etkinlikler hazırladım sizler için. Bu etkinlikleri birlikte çözüp konuyu daha iyi pekiştirmenizi sağlamaya çalışacağız. Evet, şimdi öncelikle üçüncü örneğe bakalım çocuklar. Üçüncü örneğimizde bir sınıftaki öğrencilerin gözlük kullanımına göre cinsiyet dağılımı verilmiştir. Evet, görmüş olduğumuz bilgileri bir tabloda göstermiş çocuklar. Evet, önce bu bilgilere bakalım. Sonra bu bilgileri nasıl tablo haline getirdiğimizi ve böyle bir bilgiyi, bize verilen bilgileri nasıl tablo haline getirebileceğimiz üzerine konuşalım. Evet, üç erkek öğrenci gözlüklü, dört erkek öğrenci gözlüksüz. Evet, ilk iki maddede erkek öğrencilerin gözlük kullanıp kullanmaması üzerine bilgiler paylaşılmış. Hemen şuraya erkek diyelim. iki kız öğrenci gözlüklü, beş kız öğrenci gözlüksüz. Evet, burada da sınıfta, aynı sınıfta bulunan kız öğrencilerin gözlük kullanıp kullanmamasıyla ilgili bilgi, bilgiler paylaşılmış. Evet, görmüş olduğunuz gibi tabloya dönüştürürken tüm sınıf ya da burada örneğin iki A gibi sınıfın ismi yazılabilir ve sonrasında kızlar, erkekler şeklinde iki dala ayrılmış. Evet, ağaç şeması dediğimiz bu şemada, çünkü şekil itibariyle ağaca benzemektedir çocuklar. Ağaç şemasına baktığımızda en tepede şemamızın aslında ismi, yani şemamızın e, genelinin oluştuğu e, en genel ifadesi iki A ya da tüm sınıf. Sınıfın ismi ya da tüm sınıf denilebilir. Kızlar erkekler ayrıldı. Hemen erkeklere bakıyoruz. üç erkek öğrenci gözlüklü, gözlüklüler ve gözlüksüzler. üç erkek gözlüklü demişti. Evet, bakıyoruz. Doğru. dört erkek öğrenci gözlüksüz. Gözlüksüzlere bakıyoruz. dört erkek. Evet, bu da doğru. Şimdi kız öğrencilere bakıyoruz. iki kız öğrenci gözlüklü. Gözlüklüler burada.
iki kız gözlüklü, doğru. beş kız öğrenci gözlüksüz, gözlüksüz öğrenciler de beş kişiymiş diyoruz. Evet, şemayı da okurken ağaç şemasını bu şekilde okuyabiliriz çocuklar. Evet, hemen geçiyoruz bir sonraki örneğimize. Sıradaki örneğimize bakacak olursak dördüncü örnekte bir sınıftaki öğrencilerin en sevdiği film türleri sorularak yandaki şekil grafiği oluşturulmuş çocuklar. Grafikte dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi, genellikle grafiklerin alt kısmında parantez içerisinde verilir bu bilgi. Ancak burada şurada verilmiş. Grafikte her pembe yuvarlak iki öğrenciyi temsil ettiğine göre, bu bilgi çok önemli. Bu grafiğe uygun çetele ve sıklık, sıklık tablosu çetele ve sıklık tablosu oluşturalım demiş. Evet, verileri en sonunda yorumlayacağız birlikte. Evet, her yuvarlak iki öğrenciyi gösterdiğine göre burada film türleri sıralanmış. Macera, komedi, macera, duygusal, animasyon. Burada da öğrenci sayısı iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde ikişer ikişer belirtilmiş. Evet, görmüş olduğumuz her yuvarlak neydi? iki öğrenciydi. Komedi filmi sevenler iki, dört, altı, sekiz, on. O zaman ne yapıyoruz? Hemen tabloda bu neydi? Sıklık tablosu. Bu da çetele tablosu. Komedi on, iki, dört, altı, sekiz, on bulduk. on yazdık. Ve çetelede de bir, iki, üç, dört, beşinci çizgiyi yatay bağladık. bir, iki, üç, dört, beşinci çizgiyi yatay bağladık. beş, on, toplamda onu ifade etmiş olduk. on öğrenci sayısını. Geçtik hemen yanında macera filmi. Macera filmleri her pembe yuvarlak kaç öğrenciye karşılık geliyordu? iki, harikasınız. iki, dört. Macera filmi sevenler toplam dört kişiymiş. dört öğrenci. Bunu da macera filmini çetele tablosunda bir, iki, üç, dört tane çubukla ifade ediyoruz çocuklar. Geçtik duygusal film, sadece iki öğrenci. Çünkü bir yuvarlak var, o da iki öğrenciye karşılık geliyor. Duygusal film iki öğrenci. Burada da iki çubukla çetele tablosunda karşımıza çıkıyor duygusal film. Son olarak animasyon film iki, dört, altı, sekiz.
Evet, sıklık tablosunda animasyon sekiz diyoruz. Çetele tablosunda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde ifade ediyoruz çocuklar. Evet, son olarak görmüş olduğumuz şekil grafiğini, çetele tablosunu ve sıklık tablosunu yorumlayacak olursak çocuklar, hepsindeki bilgiler aynı şey ifade ediyor. Bu sınıfta on öğrenci komedi filmini, dört öğrenci macera filmini, iki öğrenci duygusal filmi ve son olarak da sekiz öğrenci animasyon filmi sevmektedir, tercih etmektedir diye yorumlayabiliriz. Evet, bir başka ifadeyle bu sınıfta toplam kaç öğrenci var buna bakalım. on, on dört, on altı, sekiz daha yirmi dört. Toplam yirmi dört öğrenci var. Ya da ikişer ikişer bakacak olursak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Ya da komedi onmuş. Macera bakıyorum, takip ettim. dört. Duygusal iki ve animasyon takip ettim. sekiz. Topluyorum on, on dört, on altı, sekiz daha yirmi dört. Ya da buraya bakıyoruz. beş, on, on dört, on beş, on altı, beş daha yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Yani hepsine baktığımda tüm tablo ve grafiklerde toplam yirmi dört öğrenciye sahip bir sınıf olduğunu görüyoruz. Evet, bu sınıfta en çok hangi film türü izleniyor? Bunu soracak olursak. Evet, buraya baktığımızda en fazla olan komedi. Burada da zaten sayısal değeri en fazla. Burada da çetele tablosunda en fazla çubuğa sahip komedi filmi. En az desek bu sınıfta en az sevilen film türü, o da görmüş olduğumuz gibi duygusal film türü diyoruz çocuklar. Evet, dördüncü örneği de yaptıktan sonra beşinci ve son örneğimize geçiyoruz. Bir çiçekçide bir günde satılan çiçekleri gösteren nesne grafiği aşağıda verilmiştir. Evet, satılan çiçekler grafiğimizin adı.
Burada çiçek sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde. Burada da çiçek türü gül, karanfil, papatya, lale şeklinde ve ismine uygun görselle, nesne ile ifade edilmiş. Her nesne bir çiçeği göstermektedir. Bakın grafiğin altında bu bilgi yer alıyor. Her çiçek, her nesne bir çiçeğe karşılık geliyormuş. O zaman hemen bakalım çocuklar. Buna göre bir tablo oluşturulursa gül toplam kaç tane? yedi. Tablomuzun ismi satılan çiçekler. Karanfil toplam kaç tane? beş. Papatya altı ve son olarak lale üç tane diyoruz. En fazla satılan çiçek hangisi? Bravo, tabii ki gül. En az satılan çiçek hangisi çocuklar? Harikasınız. Tabii ki üç tane satılan lale. Peki çiçekçide bir günde toplam kaç çiçek satılmış? Bunu nasıl bulabiliriz? İsterseniz bu tablodakileri alt alta toplayabilirsiniz. İsterseniz görmüş olduğumuz grafikten sayabilirsiniz. Ne yapıyoruz? yedi tane gül satılmış. beş tane karanfil, altı tane papatya, üç tane de lale. Topluyoruz. yedi, beş daha on iki, altı daha on sekiz, üç daha yirmi bir çiçek satılmıştır diyoruz çocuklar. Evet, son olarak da bilgi kutusuna göz atalım. Verilen nesnelerle temsil edildiği grafik, verilerin nesnelerle temsil edildiği grafik türü nesne grafiğidir. Evet, bize verilen bilgilerin, e, temsil edildiği ve nasıl, e, açıklandığını burada görüyoruz çocuklar.